Özcan Deniz'le abisi arasındaki kavgada şok iddiaları ortaya atıldı. Uraz Kaygılaroğlu Moskova'da podyuma çıktı. Demet Akalın ineklere arabesk söyledi. İşte haftanın magazin haberlerinin tüm detayları.
Sanat dünyasının tanınmış isimlerinden pek çok haber yansıdı bu hafta magazin basınına. İşte haftanın haberleri. Özcan Deniz'le ailesi arasındaki sular durulmak bilmiyor. Karşılıklı açıklamalar ve suçlamalar ağır boyutlara ulaştı. Sarıyer'de sit alanı içerisinde bulunan arazideki üç villaya eklemeler yaptığı iddia edilen Özcan Deniz hakkında İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı tarafından soruşturma başlatılmış, ünlü isim ifade vermişti.
Ercan Deniz'e ait bir firma. Ercan Deniz e, tarafından yapılmış bu inşaat benim finanslarımla yapılmış bir inşaat. E, sonrasında da talep ettiğimde de verilmedi. Ben de kendimi korumak amaçlı intifa hakkı aldım. Sonradan da dava açtım. Mal, mallarımın bana iade edilmesi için. Sonradan da iş başka bir yere gitti. Saçma sapan bir boyuta gitti. Ee, oldukça akıl dışı, akıl tutulması bir noktaya gitti.
Özcan Deniz sonrasında gelirlerini düşük gösterdiği gerekçesiyle abisi Ercan Deniz tarafından şikayet edildi. Ercan Deniz yaptığı seri açıklamalarda kendisini de yakma pahasına Özcan Deniz'i şikayet ettiğini söylemişti. Ercan Deniz'in haftalardır bitmek bilmeyen suçlamaları karşısında sessizliğini bozan Özcan Deniz, sosyal medyadan yaptığı uzun yazılı açıklamada abisi hakkında şok iddialar ortaya attı. Çok şükür ki tertemizim. Ben ve hiçbir şeyden haberi olmayan, senin kirli işlerine alet etmeye çalıştığın iki küçük kız çocuk sahibi, en küçük kız kardeşimiz Melek de dahil tertemiz. Yanımda durduğu için kin kustuğun, her gün mesajlar atarak utanç verici, ağza alınmayacak ensest küfürler ettiğin kız kardeşim Sibel tertemiz. Korkutarak, ölümle tehdit ederek çevirdiğin bütün kirli işlerin faturasını bizlere kesmeye çalışıyorsun. Özcan Deniz'in Ercan Deniz'le ilgili şok sözleri şöyle devam etti. Tüm aileyi darmaduman ettin. Ne bu hırs ve öfken anlamak mümkün değil. Yasaklı maddelere bulaştın, alkoliksin, kafan süngere dönmüş durumda. Paraya tapıyorsun, akıl tutulması içindesin, gaflet içindesin. Özcan Deniz kariyerinde otuz yıl boyunca beraber çalıştığı abisiyle ilgili geçmişte yapılan uyarılara kulak asmadığını ama şimdilerde bunun pişmanlığını yaşadığını dile getirdi. Seninle ilgili beni otuz yıldır herkes uyardı.
Ama ben tek erkek kardeşim olan seni kenara atmadım, sahip çıktım. Şu an senin yaptığın gibi satmadım. Şimdi finalde herkesi haklı çıkardın. Bu kadar şahsiyet yoksunu olabileceğini öngöremedim. Bu süreçte bile yaptığın onca ihanete ve kötülüğe rağmen sana zarar gelmesin diye kılı kırk yararak süreç yürüttüm. Hak etmediğin ne varsa sana fazlasıyla verdim. Ama sen her defasında daha fazlasını istedin. Asıl seni yiyip bitirmişlere sırtını dayayıp bana ihanet ettin, beni sattın. Özcan Deniz bir süre önce abisi Ercan Deniz'i kastederek yaptığı yılan paylaşımına da açıklık getirirken yurt dışına kaçırılan paralarının da izini bulduğunu iddia etti. Seni ima ederek paylaştığım yılan videosunda sana bir mesaj vermeye çalıştım. Yapma, kendini bitireceksin diye. Ama sen mesajı değil yılanı gördün. Şimdi benim adımı kullanıp dolandırdığın kim varsa bana ulaşıyor. altmış yaşına merdiven dayamış bir adamsın. Neyin peşindesin bilen yok. Sen benim bütün kazancımın kendi kazancın olduğunu zannediyorsun. Karından bile sakladığın, sadece senin ve oğlunun bildiği yurt dışına kaçırdığın paramın izini buldum. Abisi Ercan Deniz'le ilgili ekranda yayınlanması sakıncalı olan başka iddialar da ortaya atan Özcan Deniz iddialarını şu sözlerle tamamladı. Şimdi de kendi kendini rezil ettiğin ekranlarda kendini temiz çıkartmaya çalışarak daha da rezil ediyorsun. Seninle ilgili artık hukuksal işlemleri başlattım. Verdiğin bütün zararların cezasını sen ve avanelerin çekeceksiniz. Şimdi git derdini adalete anlat. Suçlu psikolojisi içindesin. Bu yüzden ekranlardan inmiyorsun, utanç verici bir amaç güdüyorsun, beni bitirmek. Ben senin sayende değil, sana rağmen ördüm bu kariyeri. Sahtekarlıklarla sarsılmaz. İlahi adalet için zaten Allah yardımcın olsun. Her hafta ortaya atılan iddialarla içinden çıkılmaz bir hale gelen Özcan Deniz'le ailesi arasındaki gerilim bakalım daha hangi noktalara ulaşacak? Oyuncu Uraz Kaygılaroğlu, Moskova'daki Emre Erdemoğlu defilesinde podyuma çıktı. Podyumda düzgün fiziğiyle model gibi görünen Uraz Kaygılaroğlu'nun tanıttığı kıyafetin yanı sıra Emre Erdemoğlu'nun diğer tasarımları da büyük beğeniyle izlendi.
Bu video sevgilisi Melih Konukçu'nun İrem Derici'ye doğum günü hediyesi.
Ey benim deli yangınım, duman duman sol yanım. Sanma ki bir düşmanım, sevdim helal ettim.
İrem Derici, Deli Yangınım şarkısına sevgilisi Melih Konukçu'yla bu videoyu çekti. Koreografisini sevgilisinin yaptığı dans paylaşımı ilgi gördü.
Ey benim deli yangınım, duman duman sol yanım. Sanma ki bir düşmanım, sevdim helal ettim.
Demet Akalın, Otlayan İneklerle Özcan Deniz'in Yalan mı şarkısını söylediği anların eğlenceli videosunu paylaştı.
Diz çöküp de yalvardım. Yalan mı, yalan mı, gençliğimi harcadım. Yalan mı, yalan mı, yalanmış meğer, yalanmış meğer. Ağlayacak az sonra bak. Onlar bile şeye geldi be.
Bir şey söyleyeyim, dinledi biliyor musun?
Evet.
iki bin on altı yılında aramızdan ayrılan usta oyuncu Tarık Akan'ın otuz yıllık hayat arkadaşı, bale sanatçısı Acun Günay hayata gözlerini yumdu. Acun Günay İstanbul'da son yolculuğuna uğurlandı. Türk sinemasının dev ismi Filiz Akın'ı geçtiğimiz hafta sonsuzluğa uğurladık.
Allah yaratır da kulu terk eder. Hayat nankör.
Şoförün asil ve mağrurunu da ilk defa sizde görüyorum. Şimdi beni dinleyin. Yarın okul dönüşü burada arkadaşlarıma bir parti veriyorum.
Bir süredir tedavi gördüğü hastanede seksen iki yaşında hayata gözlerini yuman Filiz Akın, vasiyeti üzerine Aşiyan mezarlığına sessiz sedasız gömüldü. Toprağa ilk verildiğinde mezar taşı bile bulunmuyordu Filiz Akın'ın mezarında. Filiz Akın'ın mezar taşı toprağa verilmesinden birkaç gün sonra konuldu. Bu vesileyle Filiz Akın'a bir kez daha Allah'tan rahmet diliyoruz.